Merhaba sevgili Yenigün T V izleyenleri. Şu anda Defne Eğitim ve Yaşam Derneği'nin İzmir merkezindeyiz. Yanımızda derneğin kurucusu Barış Aydınol bulunuyor. Kendisinden derneğin amacı, faaliyetlerine ilişkin bilgiler edinmek için buradayız. Barış Bey, merhabalar öncelikle.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bize kısaca kendinizi ve derneği kurma amacınızı anlatabilir misiniz?
Ben Barış Aydınol, felsefe grubu öğretmeniyim. Uzun yıllardır Milli Eğitim'de çalışıyorum. Daha önceki dönemlerinde de dezavantajlı eğitimden, fırsat eşitliğinden yararlanamayan çocuklarla ilgilenen bir öğretmendim. Belediyeler ya da çeşitli sivil toplum kuruluşlarıyla bu gibi faaliyetlere imza atan geniş bir topluluk ve e, iletişim ağına sahiptik. Aynı zamanda afetler gibi durumlarda da toplumsal duyarlılığı olan, bu konuda bilinçli olan bir topluluktuk. E, derneğimiz Şubat ayında e, ortaya çıkan e, en büyük felaket olan Türkiye'nin altı Şubat depreminden sonra Nisan ayında e, kurumsallaşarak e, hayata geçti. E, daha önceki depremlerde de doksan sekizde ve Van depreminde de vardık. E, oradaki faaliyetlerde de hep eğitimle ilgili işler yapmaya ve e, depremden en çok etkilenen gençler ve çocuklar olduğundan hareketle onların biyopsikososyal gelişimini desteklemek, eğlenerek öğrenmelerini sağlayabilmek ve eğitim materyalleriyle buluşturma amaçlı faaliyetlerin altına imza atmıştık. Ancak e, ülkemizin yaşadığı en büyük felaket olan altı Şubat depreminin ardından e, İzmir'den kalabalık bir toplulukla İskenderun'a öncelikle gittik. İskenderun ve Defne'de bazı faaliyetlere imza attık. Yaklaşık dört ila altı noktada devam eden eğitim faaliyetlerinde geçen sene bin kadar öğrencinin e, girdikleri L G S ve T Y T sınavlarına girmeden önce desteklenmelerini sağladık. Daha sonradan İzmir'e gelen çok sayıda depremzede yurttaşımız vardı. Onlarla da ilgili burada bir faaliyet yürütmeye karar verdik. E, topluluğumuzda işçiler, emekçiler, sanatçılar, akademisyenler, e, çok sayıda öğretmen, psikolog, psikiyatr ve doktor arkadaşlarımız var. E, bu topluluk herhangi bir çıkar e, gözetmeksizin, herhangi bir cinsiyet, memleket ya da din, dil, ırk ayrımı gözetmeksizin oradan gelen gençlerle onların e, bu yaşanılan felaketin ardından e, tekrar adapte olabilmeleri, eğitimden kopmamaları için e, elinden geleni yapan bir topluluk. Şu anda da halihazırda yine deprem bölgesinde Antakya merkezli olmak üzere eğitim faaliyetlerimiz devam ediyor. Bir anaokulumuz var desteklediğimiz. L G S e, ile ilgili çocuklarla ve milli eğitimle de yürüttüğümüz çalışmalar var. Bir terslik olmazsa Adıyaman'da aynı şekilde bir faaliyete başlayacağız. Bunlar deprem bölgesinde yaptığımız faaliyetler. Depremin ilk döneminde e, yemekle ilgili faaliyetlerde bulunmuştuk. iki bin kişiye e, günlük yemek çıkartan bir organizasyonduk. Ancak e, hemen ardından bu eğitimle ilgili faaliyeti hayata geçirebilmiştik. Samandağ'da, işte Defne'de, İskenderun'da e, başta olmak üzere bu işin altına buradaki öğretmenlerimizle imza attık. Şu anda da e, İzmir'de e, yaklaşık bin kadar gencin eğitim materyaliyle buluşmasını sağlayan bir organizasyonuz. Hani burada depremzedeleri koşulsuz şartsız kabul ediyoruz. Onun dışında da eğitimden, fırsat eşitliğinden yararlanamayan ama akademik anlamda bir şeyler yapmak isteyen gençler ve çocuklarla buradaki öğretmenleri aracılığıyla buluşuyoruz. Orada da herhangi bir e, ayrım ya da kriterimiz yok. E, elimizden geldiğince çocukları ve gençleri e, bu süreçte desteklemeye çalışan bir oluşumuz.
Hatay'da merkezi kurduktan sonra, deprem e, olduktan sonra orada bir merkez kurdunuz. Sonra İzmir'de e, ikinci merkezi açtınız. Özellikle İzmir depreminden etkilenen öğrencilere de destek olmak amacıyla ve Hatay'dan ya da diğer deprem bölgesinden İzmir'e gelen e, çocuklara da destek olmak amacıyla. Şu an kaç öğrenciniz var burada İzmir'de?
Yani şu an burada dershane bünyesinde yüz kadar gence hizmet veriyoruz. Bunun kırk tanesi aktif şekilde e, geliyor ve etütlerden faydalanıyor. Ama sadece eğitim ve akademik destek olarak düşünmeyelim bunu. Aynı zamanda biyopsikososyal desteğimiz var. Hani psikolog arkadaşlarımız var bu konuda destekleyen. Kültürel ve sanatsal çalışmalara o gençleri adapte etmeye ve katmaya çalışıyoruz. Yaz boyunca süre gelen kamplarımız vardı. Bu kamplarda aynı zamanda deprem bölgesinde bulunan farklı sivil toplum örgütlerinden ve gönüllü faaliyetlerde bulunan aktivistlere hep ağırladık. iki yüz elli kadar insanı İzmir'e gidip gelmesini sağladık ve onlarla bu gibi kamplar yaptık. Çok, pek çoğu altı Şubat'tan beri bölgeden çıkmamıştı. Onlar için de dinlendirici bir etkinlik olduğunu düşünüyoruz. Şu an burada yani hem deprem bölgesinde beş yüz kadar gencin eğitimini desteklemeyi planlıyoruz bu sene açısından. Burada da yüz kadar gence etüt desteği de vererek gönüllü öğretmenler aracılığıyla onların eğitimlerini takip edeceğiz ama İzmir merkezinde de beş yüz kadar gencin eğitim materyaliyle buluşmasını sağlayacağız. Denemeler, kitaplar, bunlar işin bir yönü. E, fakat sadece eğitimi yani akademik başarı olarak da algılamıyoruz. Çünkü bu çocukların sadece sekiz ve on ikinci sınıftakilerin sınava girmesi söz konusu değil. Onun dışında ciddi bir e, travma yaşanmış durumda. Bununla alakalı ne, neler yapabiliriz? Bu konuda gençleri e, yüreklendirip cesaretlendirebileceğimiz ve toplumsal duyarlılıklarını da kaybetmemelerini sağlayıp kendi ayakları üzerinde durabilecekleri e, durumları ve mekanizmaları hayata geçirmeye çalışıyoruz. Derneğin genel amacı bu. E, yani ve söylediğim gibi çok uzun yıllardır devam eden bir faaliyeti biz altı Şubat'ın ardından kurumsallaştırmak durumunda bulduk. E, bunun kurucularından bir tanesi de benim. E, çok sayıda öğretmenimiz var. E, çok sayıda destekçisi olan psikolog ve doktor arkadaşımız var. Sanatçı arkadaşlarımızın da bu konuda desteklediğini söyleyebilirim.
Ee, hangi sanatçılar sizin derneğinize şu an destekte bulunuyor?
Yani en başından beri Antakya'da zaten yanımızda da olan, uzun süre bizle kalan işte Cengiz Bozkurt, Erdal Güney, e, Uğur Aslan gibi işte Yargı dizisinin oyuncuları diyebileceğimiz bir grup ve topluluk e, bu konuda gerçekten gönüllü bir faaliyete imza atmamızı sağlıyorlar. E, on, onlar da bizlerin üyesi ve bu konuda aktivist çalışan arkadaşlarımız. Yani L G S faaliyeti yaptığımız yerlerde e, Sınav başarısı göstererek e, nitelikli liselere yerleşen yirmi kadar öğrencimiz oldu. Ama üniversite grubunda çok daha fazla bir sayıdan söz edebilirim. İzmir'de hazırladığımız gençlerden e, bazıları işte Çukurova gibi, Ankara gibi, Elazığ gibi yerleri kazandılar. Onların yine takibini yapmaktayız. Onlarla hala görüşüyoruz, devam ediyor. Hatta bu hafta bir grup bizi oradan ziyarete de geldi. Ee, onun dışında Samandağ gibi, Defne gibi yerlerden de çok sayıda genç e, son dönemde, yani özellikle son iki ay olan çalışmayla ve bizim desteğimizle iyi yerler kazandığını söyleyebilirim.
Defne Eğitim ve Yaşam Derneği depremin altı Şubat depremlerinin hemen sonrasında sadece eğitim değil, yemek, barınma gibi desteklerde de bulundu sanırım. Orada kaç gün boyunca bu gönüllü desteği verdiniz?
Yani biz e, depremin dördüncü günü oraya gittik. Dep- yani on Şubat'tan itibaren Haziran ortasına kadar sınav süreci e, yaşanana kadar buradan giden gönüllü arkadaşlarımız orada bulundular, devam ettiler. Halihazırda oralı olan, o bölgede olan öğretmen arkadaşlarımızla da bu faaliyetleri devam ettiriyoruz. Hani kiminde yine okul bahçelerinde sürüyor, e, çadırlarda, bazıları konteyner alanlarında ya da inşa edebildiğimiz kampüs alanlarında devam ediyor. Ana sınıflarını yapan ana sınıfçı arkadaşlarımız var. Bizler de buradan İzmir'den zaman zaman masalcı, kuklacı ya da dramacı ya da psikolog arkadaşlarımızı göstererek o faaliyetleri desteklemeye devam ediyoruz.
Yani derneğin eğitim süreci hiç kesintiye uğramadı depremden bu yana.
Devam ediyor, aynen, aynen.
Peki bundan sonra dernek olarak yapmak istediklerinizle ilgili bizi biraz bilgilendirir misiniz?
Yani öncelikle bunu sürdürebilir kılmak istiyoruz. Herhangi bir yerden, gruptan e, özel bir destek almaksızın bir gönüllü faaliyeti bu. Ama afetler konusunda da toplumu bilinçlendiren ve bu konuda böyle etkin rol ve sorumluluk alan bir topluluk olmaya çalışacağız. İzmir'de yakın zamanda e, dernek üyesi olan pek çok arkadaşımızla bu arama kurtarma eğitimlerini de gerçekleştireceğimiz bir organizasyonumuz olacak. Kamplar aktif şekilde devam edecek. E, o kamplar ve yan yana gelen e, etkinliklerde içerikli etkinlikler yapıyoruz. E, psikolog arkadaşlara bu saatten sonra çok daha fazla iş düşüyor. Çünkü yavaş yavaş o travmalar ortaya çıkıyor. O konuda e, ciddi desteklerimiz olacak ve bölgeden elimizi çekmemeye çalışıyoruz. Sonuçta o bölgenin e, sesinin, Hatay'ın nefesinin olmaya çalışacağız. E, böyle bir sorumluluğumuz olduğunu düşünüyorum.
Evet sevgili izleyenler, şimdi yanımızda Defne Eğitim ve Yaşam Derneği'nin e, başkan yardımcısı ve aynı zamanda eğitim koordinatörü Kadriye Öztürk bulunuyor. E, Kadriye Hanım, e, siz de bölgeye gittiniz. E, orada yaşadığınız deneyimler, gösterdiğiniz faaliyetlere ilişkin bizi bilgilendirir misiniz?
Tabii. Ee, biz yaklaşık depremin dördüncü gününden itibaren e, alandaydık. E, ilk oluşturduğumuz alan aslında kriz masaları oluşturarak bölgenin, özellikle İskenderun bölgesinin, Hatay bölgesinin ihtiyaçlarını tespit ederek ilerlemekti.
Ee, tabii ki de en temel elzem ihtiyaçlarla başladık. İşte barınma, yeme, içme e, ya da işte hijyen ihtiyaçları gibi. Ee, yaklaşık günde üç defa üç öğün yemek çıktı ve her birinde iki bin kişiye ulaşıldı. Ee, bu Haziran ayına kadar devam etti bölgede. Ben ilk gidişimde yaklaşık bir e, yirmi beş gün kaldım. Ve ilk gidişim aslında temel ihtiyaçları karşılama, kriz masasında bulunmak üzerine kurguluydu. Daha sonraki gidişimde ise eğitimin çok büyük bir ihtiyaç olduğunu, çünkü bölgede çok ciddi bir öğrenci kitlesi vardı ve bunların çok büyüğü sınav öğrencisiydi. O bölgeden çıkmak isteyen ya da başka bir şeyler yapmak isteyen öğrencilere el uzattık. Orada yaklaşık bir altı konteynerde eğitim faaliyetimiz oldu. Bunların dördünde direkt yüz yüze örgün eğitimi sağladık. İki tanesi kütüphane faaliyeti yürüttü. Bir tanesi de bunların içerisinde öğrencilerin gelip etüt yapabileceği, ders çalışabileceği alanlar olarak tasarlandı. Sadece İskenderun bölgesinin değil, Hatay'ı göz önünde bulundurarak hareket ettik. Çünkü sadece İskenderun bölgesinde yoktu. İskenderun bölgesinde sekizinci sınıfları organize ettik. Diğer bölgeler için de İzmir merkezde olmak üzere kendi derneğimizin yönlendirdiği kaynaklarla öğrencilere kaynaklar gönderdik. Örnek vermek gerekirse eğer Samandağ bir bölgeye dört yüz elli tane öğrencinin organize olduğu ve çadırlarda eğitim gören öğrencilere soru bankaları, denemeler gönderildi. Defne'nin iki yüz kişilik olan bir bölgesinde başka öğrencilere gene aynı şekilde kaynaklar gönderildi. Okul öncesi olan bölgelere gene materyaller ve ihtiyaçlar gönderildi. Tabii bunu biz sadece kendi başımıza organize etmedik. Biz bunun e, söyleyeni ifade eden tarafındaydık işin doğrusu. Bunu bir dayanışmayla ayakta tutabildik. Türkiye'nin dört bir yanından ve aynı zamanda uluslararası boyuttan e, sesimize ses oldular işin doğrusu. Almanya'dan işte ihtiyacımız olan şeyler gönderildi, Belçika'dan gönderildi, İsviçre'den gönderildi gibi birçok örnek var ortada. Ama şu an geldiğimiz noktada e, gerek Türkiye'de gerekse uluslararası boyutta sanki depremin bütün yaraları sarılmış e, ve her şey dört dörtlük gidiyormuş gibi yaklaşılıyor. E, şöyle bir örnek vereyim size. Bundan yaklaşık bir ay öncesinde bir öğrencimiz geldi bulunduğumuz bu alana, derneğimize. E, kendisi İzmir'deki depremzede ve dün aslında Bayraklı'da yaşanan depremin yıl dönümüydü. E, ve söylediği şey şuydu: hocam biz hala konteynerlarda yaşıyoruz orada. E, yani hiçbir şeyin e, bittiği ya da tamamen dört dörtlük olduğu bir durum söz konusu değil işin doğrusu. Biz elimizden geldiğince bütün öğrencilere ya da ihtiyaç sahibi olan insanlara ulaşmaya çalışıyoruz. Bunun için daha fazla dayanışmaya, daha fazla bir arada olmaya ihtiyacımız var. Çünkü dediğim gibi bir şeyin orada bittiği ya da e, güzelleştiği bir nokta yok. E, benim için orada bulunmak, üç ay totalde oradaydım. E, bulunmak hayatımda çok büyük bir sıçramaya ya da büyümeye sebebiyet verdi. E, o da şuydu, Samandağ'daki bir bölgeye gittiğimiz zaman o dört dört yüz elli kişilik ekibin bulunduğu alanda Ee, çocuklar bir taraftan ders görüyorlar. Ders bittikten sonra da işte kanalizasyon gideri kazıyorlar. Bu çok ciddi ve üzücü bir sahneydi işin doğrusu. Ee, oradaki öğrenciler hala bu alanlarda eğitim görmeye devam ediyorlar. Biz onun çocuklara bir, gençlere bir ses olmamız gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Çok teşekkür ederiz.